otuz Ağustos vesilesiyle hazır böyle dışarı çıkmışken ve biraz da iki program arası vakit bulmuşken birbirimize biraz vakit ayıralım. Bir şeyler yedik. Şimdi de çayımızı yudumlarken İstanbul'un güzel atmosferinde, güzel enerjisinde biraz birbirimize vakit ayıralım istedik. Bazen Dilek'le dert ediyoruz. O bana çocukları soruyor, kadınları soruyor sıklıkla. Eğitimi soruyor çok sıklıkla. Hatta eğitimi çok dert ediyor ve bazen çoğu zaman hele şu son bir ayda gençlerle ilgili e, yoğun talepleri var, açık söyleyeyim. Ne olacak bu gençlerin hali ya da ne olacak bu gençlerin e, sınavları, sınav maratonları diye. Dolayısıyla aslında herkesi ilgilendiren, yani çocukları, gençleri ilgilendiren her konuyu biz konuşuyoruz. Tabii bunda Dilek'in de duyarlılığı var. Benim de işimin gereği var.
Kadınların özgür olduğu bir ortamda çocuklar da bir o kadar özgür oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz aslında, bu bir gerçek. Bunu hiç kimse inkar edemez. Hele ve özellikle geleceğini düşünen toplumlar bunu kesinlikle ön plana almak zorunda. Kadınlar konusunda çok hassasım. Ayrım yapmak aslında değil, pozitif ayrımcılığa karşıyım aslında. Pozitif ayrımcılık dahilinde değil ama ben kendimi daha özgür, daha böyle medeni, belki şu anda yaşadığımız bir sürü sıkıntının aşılmış olduğu bir yerde görmek istiyorum. Dolayısıyla çocuklarımı ve bütün ülkemi aynı yerde görmek istiyorum. Bütün çocukları. Elimiz kolumuz bağlı pandemide ama sanki e, beni en çok üzen şey sanki biz bu elimiz kolumuz bağlı olayını biraz daha fazla böyle abartıyor gibiyiz. Bağlı ama çözüm bulma yönünde hiçbir atılımımız yok. Bu biraz beni çok fazla üzüyor. Geleceğe yönelik, ileriye yönelik bu anlamda çok fazla endişelerim var. Onları çokça dert ediyoruz. Ekonomi zaten çok kötü ama e, benim içimi en fazla dağlayan çocuklarımızın eğitimi ve tabii ki ülkedeki kadın sorunları.